Hizar, senin o karın nerededir? Bu uşak bu saatte niye ortalıktadır?
Ortalıkta değil ana. Kucağımda da.
<laughs> Ben sana ne soruyorum, sen bana ne diyorsun? Bu kadar da bir uşağa bakamayacaksa onu ne diyelim?
Maviş. Uyanmış bu güzel bebek. Gel.
Hı.
Gel bakalım.
Hı. Mama da geldi.
Uyumadı ki uyansın. O kucaktan bu kucağa, o kucaktan bu kucağa. Sersefil ettin uşağı. Ver. Ver uşağı bana. Zeynom benim, gelsen babaannene. Babaanne seni yatırır, yedirir. Mine. Al o mamasını, takip et beni. Oy Zeynom benim oy. Benim güzel Zeynom.
Alparslan'dan haber yok mu? Müsaade etsen de ben onunla bir konuşsam.
Ceylan, seninle bir anlaşma yaptık. Artık işlere karışmayacaksın.
Bu iş değil ki. Bu aile meselesi.
Sana göre aile meselesi. Ama Alparslan'a göre intikam meselesi.
O zaman ne yapacaksan yap. Artık bitsin şu konu lütfen.
Ne yapayım Ceylan? Her gece yeğenimle mahalle mahalle it avına mı çıkayım? Ne yapayım? Hı?
Yani eğer kızını kucağına alırsa biraz rahatlar, sakinleşir demeye çalışıyorum.
İşte belki de bu yüzden almıyor. Ne diyeyim? İki aydır kızının yüzünü görmüyorsun mu diyeyim? Söveyim mi? Sayayım mı? Karısı öldü karısı. Gözünün önünde. Çocuğu kucağındayken karısı öldü. Ne diyeyim? Söveyim mi? Sayayım mı? Ne diyeyim?